Sen hep istedin.
Hep Allah razı olsun kızım, ben ben nasıl nasıl ben
Beni her zorluğa rağmen beni okuttun. Hiç kimseye boynumu eğdirmedin. Ben de sana en çok hayalin olan traktörü aldım canım babam benim.
Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin.
Allah senin desteğini başından eksik etmesin.
Ah.
İyi ki varsın, iyi ki benim babam.
Amin. Amin.
Traktörün yoktu, üzülüyordun.
Yoktu.
Ama artık traktörün var.
Allah tuttuğunu altın etsin.
Ah, nenem mutlu oldun mu?
Hayırlı olsun. Allah uzun ömürler versin.
Beğendin mi?
Beğendim, beğendim.
Ama siz beni okuttunuz, ben de size traktör aldım nene.
Nasıl akıl ettin sen bunu ya?
Sana sürpriz yaptım işte. Bugün dedim ya sürprizim var var diye. Babam çok üzülüyordun sen. Çok üzülüyordun bahçe yapamadık diye bu sene.
Bahçe yapılması ya.
Bahçeyi süremedik dedin. Çok üzüldün.
Üzüldüm. Sen başımın tacısın, anamın adısın. Seni başımızdan eksik etmesin ya Rabbim. Ömrüm uzadı. Yeniden dünyaya gelmiş gibi oldum.
Allah bana versin, ben size babacığım.
Allah seni
Siz mutlu olun, ben dünyalar kadar mutlu oluyorum. Bu hem de onların duası bambaşka. Siz benim işlerimin rast gitme sebebisiniz.
razı olsun. Beni bu, bunu yaşattın ya. Ölsem de yüzüm, yüreğim gam gitmez. Gözüm açık gitmez. Allah seni başımızdan eksik etmesin Rabbim.
İyi ki varsın.